Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere bundan bir video önce, hatta şimdi paylaştım servisçilik videosu Sprinter beraberle Sprinter'la işte bir servisçilik videosu çektik. Ben bunun sesini çok beğendim. O yüzden <laughs> başlangıcı böyle başlattım. Burada bir şeyle bu manuel, otomatik değil. <coughs> Bugün servisçilik serisine devam edeceğiz. Her zamanki gibi Rami, Bereç Rami, Cebeci, Sultan Gazi böyle böyle gezeceğiz. Uy. Oha, o kadar da uzaklaştım. Neyse. Çok iyi. Ben içine geçeyim arabanın. Şöyle. Şöyle geçtik. Bence bitti. Araba kapandı. O kapanmamış. Dur şöyle yapalım. Ve başlayalım. Yeşil ışık zaten. Şöyle ay dur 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 dur. Bereç Rami'ye gidecektik. Dur Bereç Rami. Oğlum. Ben geri vites yaptım. Bu niye öne gidiyor? Ben bu oyunlardan var ya çile çekiyorum. Lan bas bas bas. Ya kırmızı ışık ama biz geçelim. Bas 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 bas. Aşırı bak ya. Mis sesi var ya. Bak hele. Oğlum araba çarpacağız. Var mı minen? Bas. Bomba paket. Var mı durakta? Ay ay ay. Şöyle buyurun. Varsa inen yoksa tamam. <coughs> Abi siz niye kırmızıda bekliyorsunuz? Basın gitsin. Ay ayaklarım. Az kişi bindi ama inen de yok. Oğlum bas. Çok kötü. Oğlum 3. vitese geç. Ne var? Otomatik daha iyi ama manuel zorluk seviyeye geçtim. Manuel istiyorum. Dur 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 bak dur dur. Bak dur dur. 3. viteste de ağır kalkar ya. Bakın burası benzinci. Burası Rami'deki benzinci. Lan. Var mı inen buyursun. Evet. Bekleyelim. İnsinler bilsinler. Ve bas. <coughs> Yapıştır paket. Bas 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 bas. Yapıştır baba. Var mı inen binen. Son durak buyurun buyurun buyurun. Anam. Allah. Sen bana yardım et. Ne oldu şimdi? He, ne oldu? Şu el frenini çek bakayım. Ne olmuş bakayım arabalara. Arabaya. Çok. Lan bir dur şimdi. Vuracağım şimdi arabana.
Oraya gelirsem var ya çok fena döverim. Cam kırılmış. Sonra plaka yani biraz gitmiş. İç tampon biraz gitmiş. Far az bir şey, sol taraftaki far. Bu taraf aslında önden bakıldığında sağ far. Yok, sol far, gene de sol. Sol far gitmiş şurası yani. Plaka biraz. Tampon tamam. Arkada bir şey var mı? Yok, tamam, çok iyi. Yaptırırız biz bunu. Son durakta da kaza yaparım ha. Son durak değil yani, çok yakın. Bakın ilerideki son durak. <coughs> Yapıştır paket. Kırmızı ışık ama ya, yeşil ışık oldu. Burası son durak. Mustafa abiye gidip yaptırırım ben bunu ya. Sıkıntı değil. Yapıştır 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 yapıştır. Şimdi karşıya geçeceğim. Yani bu tarafa geçeceğim. Oradan başlayacağım. Oy oy. Oğlum niye ben kaza yapıyorum? Çok mu şey yaptım ben ya? Hiç kaza yapmamışım gibi. Durakta 5 dakika bekleyelim, arabayı kapat. Yok, kapatma, açık. Ara gaz verelim biraz. Bir de gece oynayalım. Hiç gece oynamadık. Gece gündüz evreni yapalım. Biz duraktayken. Şöyle neredeydi lan grafikler? Gece gündüz döngüsü. Tamam. Bas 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 bas. <coughs> Bak yapıştır. Bomba paket. Çok zorlu bir seviye bu. Arkadaşlar normalde biz videolarımızda manuel mi kullanıyorduk yoksa otomatik mi kullanıyorduk? Bence otomatik, unuttum. Videolarım da silinmiş. Ucu. Bas bas bas. Tekrar Beyşam'a gideceğim. Sonra Sultan Gazi'ye doğru gideceğim. Sultan Gazi şeye gideceğim. Sultan Gazi metrosuna gideceğim. Metro diyorum. Metro var ya arkadaşlar şöyle. Oyunda bildiğin gerçek hayat yapıyoruz oyunu. Metro diyorum lan. Neredeydi o? Dur şimdi hatırlayacağım. Sultan Gazi yok lan, Sultan Gazi diyorum. Neydi o? Ali Beyköy metro. Heh. Oraya gideceğim. Sonra Sultan Gazi'ye geçeceğim. <coughs> Angırma angırma bas. Yapıştır. Oradan gideceğim. Hatta şeyden gideceğim, tünelden. Hop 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 hop. Oğlum ben hep kaza yapıyorum. Bu oyun mu donuyor, ben mi donuyorum anlamadım.
Burada salıyoruz. Yok lan, nereye geldim ben? Lan Gazi'ye gitmeliydim. Kal burada şimdi. He kal. Oraya yemedim mi sen? İnsinler bunlar. Biraz sesini dinleyelim aslında. <coughs> Yapıştır paket. Bas bas. Araba geliyor mu? Yok. Yapıştır. Ayak kara kırmızı. Şimdi gel de buradan dön. Yok, ilk başta gideceğim. Mustafa abiye uğrayayım. Selamünaleyküm dayı. Burada duralım. Ben videoyu şimdilik durdurayım. Ne de bölümü bitireyim. Ne yapayım bilmiyorum ki. Aa, kapandı çok iyi. Gel gel. Allah. Yine kaza yaptım. Ne oldu şimdi? Al şunu. Al şunu manuel. Ben zaten manuelde ben ne diyorum? Direksiyon ne? Oğlum ne oluyor oğlum? Biz şu... Oğlum araba... Aa dur. Freni çekiyormuş. Bakın. Oy, koltuklar yeni mi? Hacı. Oğlum içimizi görüyoruz lan. Yuh. O direksiyonumuz havalı. Transit. Mustafa abi oradalarda bir yerde. Ama siz niye buradan geçiyorsunuz? Gidin, yaya yolu var işte. Ben burada durdurayım, arabayı yaptırayım, size göstereyim. Ondan sonra bakalım ne oluyor. Arkadaşlar ben şimdi arabayı yaptırdım. Göstereceğim durakta size de. Yapıştır. <coughs> Durakta şöyle adam beklerken hem de size göstereyim. Bak yine kaza yaparsam var ya, ne diyeyim. Şöyle tutalım. El freni çek. Çek. Arabayı kilitleyeyim mi, ne yapayım? Arabayı göster. Oğlum. Lan. Yer çekimindeki biz. Heh, yeniden geldik. Abi kırmızı ışık, yeşil ışık. Ne yapıyorsun kanka? İyisin inşallah. İçimden mi geçiyorsun oğlum? Döverim seni lan. Buraya gel lan. Al sana. Dur. Dövemiyorum lan. Gel lan buraya. Al sana. Lan niye dövüyorsun? Neyse. Araba mı ki? Arkası kötü mü? Bana mı? Yok, iyi. Arabaya modifiye yapayım mı sizce? Bakın. Nasıl? Öncekiyle şimdikinin haline bakın. Çok güzel. Artık arkadaşlar 10 dakika video oldu. 1 dakikada çabuk gidip gelelim. Sultan Gazi taraflarına. Ne oluyor oğlum? Araba? Lan? Lan? Araba bozuldu. Oğlum.
Sesi duyuyor musunuz? Dur. Lan bizim sesimiz nerede? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur dur, dur dur, dur dur. Bak dur dur. Ha geldi. Araba bozulmuş oğlum. Sesi duydunuz mu? Gıcır gıcır ses geliyordu. <coughs> Yapıştır. Oğlum ekranı çektim mi? Bakın. Burası Vailant'a giden yol. Sonra Ali Beyköy'e giden yolu soracağım. Sonra Sultan Gazi. Sonra metro gideceğiz. Bu kadar. Aslında kırmızı şapkada Sultan Gazi'den geçiyor. Ali Beyköy'den geçmiyor. Ali Beyköy'den geçmiyor ama Sultan Gazi'den geçiyor bildiğime göre. Bayrampaşa'ya gittik mi biz az önce? Ne bileyim artık. Allah bilir. Videoyu tekrar izleyeceğim. Olmadı. Oğlum ben de diyorum niye böyle yapıyorum. Lan! Uy, ucuz gittik. O kornaya gelirim sana yediririm. Bak bende de var. O korna. Arabayı kilitlerim. Kilitlemedim onu. Ver gazı. Bak Ali Beyköy'ü geçtik. Vailant'ı geçtik şu an. Ali Beyköy'ü geçtik mi? Yok. Geçtik oğlum, geçtik. Sultan Gazi, sonra da son durak. Selamünaleyküm. Ah, ah, ah. Tamam. Çok iyi. Dur. Bak dur. Bak dur. Evet. Burada biraz bekleyelim. Al şöyle. Boşal. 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 Bak boşal. Bak boşal. Oğlum. Heh. Oğlum. Ha. Oğlum ben bu el freninden bıktım. Bu video video olmadı ki. Ver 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 gazı, ver ver ver. Çok beğendim ya bu gazı. Artık gidelim biz. Bas. Ya oğlum böyle bir şey yok ya. O bu oyuna girdiğinde her zaman öyle oluyor. Bayrampaşa'da bir videom olacaktı ama çekemedim. Yapıştır. Oğlum. Oğlum. Sinir oluyorum ya. Dayı selamünaleyküm. Oğlum ben yolumu karıştırdım. Bana böyle geldi. Allah bilir artık. Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır. Oh, yoruldum. Kaç benzinimiz kalmış lan? Var var. Oğlum yok. Var var. Geç. Gördünüz mü bilmiyorum. Dikkat ederseniz videoyu başa alırsınız. Vaillant yazıyor üstünde zaten. Kara.
Hadi bas. Dur, dördüncü vitesi alacağım da yok, almayalım biz. Mezara falan gireriz sonra. Allah korusun. Polis abimiz geçin geçin, siz öncelik zaten. Geçin geç. Bas. Aşiret paketi. Oo, 5 dakika olacak videoya, hadi. Dura gideyim. Yeter artık. Bakın Alibeyköy. <coughs> Selamun aleyküm tekrar. İnebilirsiniz yolcular. Çok iyi dönersek acayip. Ay! Arabayı yeni yaptırdım ben. Yeni. Oğlum yok mu? Ben bu oyunu bırakıyorum arkadaşlar artık. Bitti. Ne oldu Allah'ını seversen? Araba bozuldu lan, yine bozuldu. Kitle arabayı, ben gidiyorum buradan. Hadi bay bay. Gerçekten gidiyorum. Araba bozuldu. Patlarsın artık sen, bay bay. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Araba bozuldu zaten kendi kendine, ben gidiyorum. Ne yapıyor lan bu? Neyse. Ben gidiyorum. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bu videoya 50 like gelirse bunun bir iki bölümü daha gelecek. Bay bay.